Yanlış bildikleriniz serisinden yine bir soruyu sizler için cevaplıyorum. Yaz ayları geliyor. Aynada kendimi kambur görüyorum. Öne doğru eğik görüyorum. Pilates'e gitsem, spora gitsem, egzersiz yapsam kamburluğumdan sonuna kadar kurtulmuş olur muyum? Hayır. Bunu şöyle düşünün. Omurgamız vücudumuzun kolonudur. Aynı bir binanın kolonu gibi. Bir kolon yamulduğu zaman ben gelip o binaya boya yapsam, badana yapsam, sıva yapsam bu kolon tamamen düzelmiş olur mu? Asla olmaz. Sadece görüntüsünde bir değişiklik olur. Ama genel olarak kamburluğa baktığımızda da pilatese gitsem, spor yapsam, egzersiz yapsam oradaki kaslarımda pozitif olarak değişmeler olsa da bu cildin, derinin, kasın altındaki kemiklerin dışarı doğru yönelmesinde çok aşırı bir değişim olmaz. Sizin de kamburluk probleminiz varsa herhangi bir ilaç, iğne, neşter, ışın ya da ameliyat yöntemini tercih etmeden sağlığınıza kavuşabilirsiniz. Detaylı bilgi almak için hemen mesaj gönderin.